Malatya'da. Ben bu ara biraz Hataylı ailelerle çok görüştüm, depremzede ailelerle. Ee, tabii artık depremzede demek istemiyorum. Artık biz bura, buralı sayıyoruz e, gelen arkadaşlarımızı. Sonuçta
Sahiplerim ben. Evet, evet. Merhaba, ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok Kavak'ta? Doğru söylüyorsun. Çok teşekkür ederim. Kuvayi Milliye. Kuvayi Milliye kimsenin derneği olmaz. Kuvayi Milliye'nin sahibi var. Yok yok, hepsiyle, hepsiyle çok iyi ilişkiler kuracağız. Çok hiç aklıma gelmemişti. Onu yapalım. Onu yapalım. Hızlı bir şekilde onu yapalım. Çok merkezi. Yok yok, çok merkezi bir yerde. Başına böyle şey var, gideriz, geliriz. Herkes oradan hareket eder, şey olur. Buluşma merkezi olur.
Kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Programımız saygı duruşu ve İstiklal Marşı, protokol açılış konuşmaları, anı ağaç etkinliği, deprem bölgesinden gelen kadınlarımıza hediye takdimi, Özgecan Kadın Danışma Merkezi açılışı şeklinde seyredecektir.
Kadına şiddet kültürünün mağduru oldu.
Yıllardır, yıllardır Türkiye'de her gün iki üç kadın öldürülüyor. Şiddete uğrayan kadınların sayısını tutmuyoruz. Anadolu'da Atatürk'ün Cumhuriyeti'nde kadınlar şiddete uğruyor. Özgecan ona karşı direnişin simgesi. Burada açtığımız Kadın Danışma Merkezi de onun altyapısını oluşturacak olan, ona benzer davranışları mağdur olan kadınlara hizmet sunacağız burada. Ama bugün, ama bugün burada burayı bir hizmet alanı olarak algılamayın. Kadınlar Atatürk'ün Cumhuriyeti'ne kadın hakları bin dokuz yüz otuz dört otuzlu yıllarda, bundan yüz yıl önce Türk Medeni Kanunu Türk kadınına hangi özgürlüğü, hakkı, bağımsızlığı vermişse o noktadan bugün direniş günü ilan edin, direniş. Evet, kadınlar bin sekiz yüz elli yediden bu tarafa bin dokuz yüzlü yılların başında bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kendiliğinden Birleşmiş Milletler bir de bu alanda kadınlara da bir gün verelim sussunlar diye değil. Bugüne, bugüne dünyayı yönetenleri taşıyan, bu kararı verdiren kadın direnişleri. Dünyanın dört bir tarafında grevler, grevler, ne bileyim kadına karşı şiddet, ona karşı direnişler, bir direnişin, bir eylemliliğin, bir kararlılığın sonucudur bu. Kadınların başarısıdır bu. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kadının başarısıdır. Türk kadının bir başarısı daha var. Cumhuriyet'in ilk yıllarında, hatta Cumhuriyet'ten de önce, Cumhuriyet Halk Partisi'nden de önce Türk Kadınlar Birliği, Kadın Partisi olarak kurulmuştu biliyorsunuz. Cumhuriyet Kadın Partisi olarak kurulmuştu. Daha sonra da Türk Kadınlar Birliği'ne dönüştü. Türk Kadınlar Birliği yüz yıllık bir örgüt. Dünyada başka bir örneği yok. Şunun için söylüyorum, şunun için söylüyorum. Kadınlar neyi elde etmişlerse alınlarının teriyle ve bileklerinin gücüyle elde etmişlerdir. Kadına, Türk kadınına verilmiş bir hak yoktur. Neyi varsa, neyi ellerinde tutuyorlarsa, hangi haklara sahipseler kendi emekleriyle, kendi alın terinleri, terileriyle, kendi mücadeleleriyle kazanmıştır. Türk kadınının geçmişteki tarihi bence şanlıdır. Tarihinizde, geçmişinizde övünün. Atatürk'ün kadınları övünün. Dün, dün Ankara'da Atatürk'ün Cumhuriyeti'nin başkentinde son yıl, son yüz yılın, hatta son iki yüz yılın en renkli, en kararlı bir günüydü dün.
Anadolu coğrafyasının tüm renklerinin, Anadolu coğrafyasının tüm renklerinin, tüm kültürlerinin, tüm siyasi eğilimlerinin bir araya gelip oluşturdukları bir şey vardı. Dün bir de benim doğum günümdü. Onu da biliyorsunuz değil mi? Evet. Dün benim doğum günümdü. Dün, dün, dün bir de, dün bir de şeyde göreceksiniz. Kaç Mayıs'ta? on dört Mayıs'ta mı oluyor? on dört Mayıs'ta da göreceksiniz. on dört Mayıs'ta göreceksiniz. Atatürk'ün Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyıl doğum günü olacak. İkinci yüzyıl doğum günü olacak. Çünkü Türkiye bunu hak ediyor. Anadolu gençleri bunu hak ediyor. Anadolu kadını bunu hak ediyor. Bunun, bunun yapılabilirliğine ilişkin kararlılıkları var. Ulusal Kurtuluş Savaşı kendiliğinden olmadı. İçinde gençler vardı, içinde kadınlar vardı, kadınlar. O Türk Kadınlar Birliği geleneği, geleneği Atatürk'ün yanında, Türk ordusunun yanında, kocalarının ve çocuklarının yanında onlara cephane taşıdılar, ne bileyim silah taşıdılar. Çocuklarıyla ve kocalarıyla birlikte cephelerde savaştılar. Kendi yurtları için, kendi vatanları için, kendi çocuklarının geleceği için. Evet, o koşullarda değiliz. O koşullarda değiliz ama çocuklarımızın geleceği çok aydınlık değil. İşsizlik oranı yüzde yirmi beşlerde. Yeni baştan anaları, yeni baştan Türk kadınlarını görev bekliyor. Görev bekliyor. Misak-ı Milli, Kuvayi Milliye, Kuvayi Milliye, Kuvayi Milliye Anadolu insanının kültürünün açığa çıkmış, siyasallaşmış, sloganlaşmış iki kelimelik bir cümlesidir. Ama Kuvayi Milliye'nin içinde bağımsızlık vardır, özgürlük vardır, mücadele vardır, mücadele vardır, cumhuriyet vardır ve dünya lideri Mustafa Kemal Atatürk vardır. Kuvayi Milliye Mustafa Kemal Atatürk'ü şimdiki bizim gönlümüzdeki ve beynimizdeki tahtına çıkaran, oraya oturtan Kuvayi Milliye'dir. Kuvayi Milliye'dir. Osmanlı ordusundan önce Kuvayi Milliye'dir. Kazmasıyla, küreğiyle kasabalarının, şehirlerinin kapılarına gelmişler. Burası bizim, işgal ettirmeyiz, düşmanı buradan içeri sokmayız diyen Kuvayi Milliye'dir. O ruh, o ruh yüz yıldır bizim bağrımızda yaşıyor, yaşıyor. Zaman zaman kopukluklar, kesiklikler oldu. Eğitimde oldu, çocuklarımızda oldu ama ben biliyorum ki analarımızın yüreğinde olmadı kesiklik. O günden bu tarafa devam ediyor. Kaldığımız yerden başlayacağız. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında kadının özgür ve bağımsız olduğu, şiddete uğramadığı, toplumun her alanında, hayatın her alanında var olduğu yeni, güçlü bir cumhuriyet oluşturacağız.
Evet değerli sevgili Atakumlar, sevgili hemşehrilerim, sevgili kadınlar, sevgili kardeşlerim. Bir kez daha altını çizeyim. Burası bir açılış değil. Bir mücadele gününün, bir mücadele gününün ilk adımının atıldığı, bir de üstelik burası Samsun biliyorsunuz. Samsun ilk adım kenti. Atatürk'ün benim doğduğum kent dediği kent. Atakum da adını zaten atasından almış. Atasından almış. Bize hem Samsunlu olmak hem Atakumlu olmak ikisi yan yana geldiğinde var olan sorumluluklarımızı, görevlerimizi daha çok artıran, çoğaltan bir kentin kadınlarıyız, bir kentin hemşerileriyiz, bir kentin gençleriyiz. O nedenle sizleri hemen bugünden tezi yok alanlara davet ediyorum, meydanlara davet ediyorum, mücadeleye davet ediyorum. Kazanız mübarek olsun, yolunuz açık olsun. Evet. Hepsi yaşayacak. Yaşayalım artık. Artık yaşayalım. Artık yaşayalım. Artık yaşayalım. Arkadaşlar şey yaparlar, bir kez daha elden geçirirler.
Ama kadınlarız, gençleriz falan diye bütünledi aslında.
Demiş miyim öyle?
Evet, evet.
Arada bir, arada hata yapıyoruz. Gel Dilek Hanım.
Bir dakika, tamam.
Gel, gel.
Evet, haydi bakalım.
Gel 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 yanıma.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Sen de yanıma.
İnşallah çok güzel işlere,
Başkanım lütfen böyle.
Ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım. Ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım.
İnşallah kadınlara çok faydamız dokunur.
Hayırlı uğurlu olsun bütün kadınlar adına, Türkiye adına, Cumhuriyetimiz adına. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Kesebilirsin. Nazan Başkanım yakalım. Sen de onu inşallah.
Hadi ne mutlu size.
Gel bakalım.
Bir geçelim bakalım ne yapmışlar, ben de görmedim.
Bir bakalım gel. Gel başkanım.
Ya bu çocuk da.
Bütün kadın örgütümüz adına Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'nu, on üçüncü on üçüncü Cumhurbaşkanımız. Dün ağladım, bugün de ağlıyorum. İnşallah hep birlikte o günü çok güzel kutlayacağız.
İnşallah.
Ee, seçimler hep birlikte başarıyla çıkacağız. O günlere
Biz emekçi kadınlar da
Ağzınızı alıştırın, ağzınızı alıştırın, ağzınızı alıştırın Sayın Cumhurbaşkanımızın böyle.
ihtiyacımız var. Bir diğeri, hı. Sayın Cumhurbaşkanım, gerçekten yüreğimden hissederek söylüyorum.
biz emekçi kadınlar da bunun için çalışacağız.
Ee, ondan sonra da böyle sosyal demokrat belediyelerin çok çok çoğalmasını istiyoruz. Onlarla bu hizmetler geliyor. Önce Cemil Başkanıma kocaman bir alkış alalım.
Sonra bizi var eden.
Bak, onurunu da bana yaşatan herkeslere.
İyi ki geldin.
Ee, bütün kadınlarımıza başarılar diliyorum.
İyi ki geldin.
Çokça kadınlar karar mekanizmalarında, iş hayatında haklarını aldıkları eşitlikle dayanışmayı büyüttüğümüz, birlikte yüreklerimizi büyüttüğümüz bir gelecek için başkanım burası ilk adım, adım olsun. Öyle mi? Ağlamıyoruz, gülüyoruz. Ama başkanım siz alın bunu şeyi isterseniz.
Buyurun buyurun. Yok, ben buradayım.
Aynı zamanda dün başkanımızın doğum günüydü. Bu bahane.
Ya evet.
Evet, evet. O zaman başkanım.
Başkanım siz de
El verin, el verin.
Başkanım yanaşmıyor.
Hadi el verin.
Evet, hep birlikte bakalım. Hep birlikte bakıyoruz, çekiyoruz.
Hadi gelin, hadi gelin.
Evet, çekiyoruz efendim.
Pastayı da onlar yesin.
Bir daha keselim.
Evet.